tramak o lol gel gels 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 hazır doktorumuza мусабеймұндай бәрін былтыр сізге жасадық сіз бүгін биыл бізге үлкен мынандай қуаныш әкеліп анкара университеті деген бүкіл әлемге белгілі сізге үлкен рахмет бұл кісі дәрігер екен мен айттым көрініп тұр сізден дәрігер екен интеллигентный такой Kişiye de birge şaştık, bu kısının eti sözler de, Özünün anası var ki 86 da iletişin... yani Bizim Sayın Mustafa Hocam, de biz fayda doktoramız, bizim onurlu doktoramız yapmıştık. Bu Kendisi bizim benim kardeşimdir. Hı hı. Dolayısıyla bugün bize büyük bir mutluluk kazandırdı. Sizi kendisiyle beraber de Üniversitemiz için yani sizi de bir Fahri Doktor'a yapmak bizim için de büyük bir, şey bir olandır. Size de e, bizim arkada meslektaşlarımız meslektaşlarımızdan anlatıyor, tıp doktora olduğunuzu söyledi. Ben, ee, Söylesin. <laughs> Anne düzenli gazete kitap okur. Maşallah. Benim babam Erkaşan anam e, kitap gazet e, okulu odradı. Üniversitesi. Üniversitesi. Şöyle, bizim 1946 yılında kanun çıkmış ama Atatürk 1937'de kanunu veriyor. Biz 2. Dünya Savaşı'na girdiğimiz için, 2. Dünya Savaşı'na ee, şeyde o, o girmediğimiz halde şeyler var. Ee, savaş yılları ondan dolayı etkileniyor. Ali anne. <laughs> Şimdi bak ee, anne öğretmenler günün kutlu olsun. <laughs> Bak şimdi bak anne Kazakistan'dayım Kazak, Kazakistan'dayım şu anda bana cübbe giydirdiler. Burada Fahim doktora verdiler. Burada Gülcan Gülcan hocam bak Gülcan hocam duyuyor. Buradaki Kazakistan Pedagoji Üniversitesi'ndeki e, bak herkes ellerini öpüyor anne senin. Ben de onları gözlerden öpüyorum. <laughs> anne öğretmenler gününü kutluyorum. Annem de öğretmen listesine girmiş ama babası göndermemiş. Anne, annem de öğretmen sayılır ama benim öğretmenimdir. Annemden çok şey öğrendim. Anne Kazakistan'dan ellerinden öpüyoruz anne. Bak burada. Tamam eyvallah. Bak burada Gazi Üniversitesi Gazi rektörümüz var, pedagoji rektörümüz var. Anası, sayın, aykola, sayın, ee, aman bulunuz, bar bulunuz. Kup Yaş, çok yaşayın. Cevap Allah'ın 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 Allah'ım Allah'ın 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 sağ anne. <gülüyor> <gülüyor> kutluyorum anne. Hürmetler.

бұл и жаңағы нелері мозаикалары ғой сол мозаикалар бес мың жылдық тарихы бар мозаикалар бұл негізінде ататүріктің уақтысында сондай арнайы бұйрықпен зерттелген біздің университетіміз біздің оса оқу тумен жасты екен негізі оты жеті 37 басталып кеткенен кейін 46 37 сіздермен біз құрбаспыз бұл біздің университетіміздің символы сізге арнайы сыйлық рахмет рахмет о қазақстан мемлекеттік педагог университеті 37 жетінші жылы құрылған біздің университет мынау сізге мына жерде біздің символикамыз 9 желтоқсанда өзіміздің жаңағы өзіміздің тойымызды өткізейін деп жатырмыз Sayın Rektörüm bizim 9 Aralık'ta 85. yıl dönümümüz Siz bugün gelmiş, bugün misafirimizsiniz. Bu da size küçük bir bizim üniversitemizde. Ben Peki, ders vermeye geldiğim zaman evet. bu çantayla geliyorum. Ben de ağırlığa sağlık veriyorum. Ben de sağlık veriyorum. Ben alın. Bir şey, sizge. Eğer bir de bir konak bunda algan yok. Sonrasında sizge dayandık, sizge. Bunun için dolayısıyla ilk. Bu, 37. мынау сексен бес отыз бұл а мынау анаңызға мынаны салып сал отыз жеті сексен бесиәте бәйтерек тұр бізде шаыа ой осы жерде үлкен